Bu torbayı çıkarsana.
<laughs> Korktun mu aşkım? Hı? Korktun mu sen? Korkuyor musun? Hı? Büyük mü senden? Senden çok mu büyük? Bir şey yapma, tamam mı kızım? Aferin sana. Bir şey yapmadı. <laughs> Müthiş korkuyor. Hı. Sakın bir şey yapma. Aferin. Kalbi o kadar hızlı atıyor ki. Hı. Ah ah. Keşke hepsine yetebilsek, hepsini sevsek, hepsinin evi olsa, sıcak minderde uyusalar, sıcak yerlerde yatsalar. Gözü hasta olan kedimiz burada. Böyle giriyor, çıkıyor. Parazit ilacını verdim. Kısırlaştırıldı. Sokakta yaşıyor. Bakayım kızım bir gözüne. Gözü şu anda iyi ama tabii bir hafif sis kaldı. Renkleri çok benziyor. Belki de aynı anneden. Bilemiyorum yani. Değil mi kızım? Mahallenin kedisi olunca hepsi birbirine benziyor.
Günler sonra ilk defa yemek yemeye başladı. <laughs> Tabii yavru içeriden bağırıyor beni çıkar diye, kapıyı kapattım. Çünkü karnı tok olsa bile böyle bir avcılık içgüdüsü oluyor ve mamayı kedinin önünden kapıyor. Özellikle de yaş mama olunca yaş mama her zaman yemiyor ve bir bağırsak problemi var. Onun için de yaş mama vermek istemiyorum çünkü bağırsaklarını hareketlendiriyor. Şimdi ben genel olarak dişi kedilere öncelik veriyorum. Yani erkek kediler biraz daha avcı ruhlu olur, avcılık yapar, hayatta kalma içgüdüleri daha yüksektir diye. Ama işte öyle olmuyor maalesef ki. Sonuçta bir beden var ve can var. Hani bu canın dişisi erkeği yok. Evet, erkek genleri dişilere göre biraz daha güçlü ama hastalık geldiğinde, bir virüs geldiğinde dişi erkek dinlemiyor ve her ikisinin de bakıma, ilgiye, besine, ilaca, tedaviye, desteğe, güvenliğe ihtiyacı oluyor. İşte bu ağız yarası böyle bir şey. Kalisivirüs yani çok tehlikeli. Yemek yemezse tabii ki durum çok kötü oluyor. Ağız yaralarının acilen temizlenmesi, dezenfekte edilmesi ve ilaç kullanılması gerekli. Artık bireysel çıkarlarımızdan ziyade bütünlüğün yararına ve bütünlüğü geliştirecek fırsatlara yönelmemiz gerekiyor. Ne diyelim? Dünya iyi bir yer olsun, savaşlar bitsin, çocuklar mutlu olsun, hayvanlar da bize rehber olsun.
Bu çalışıp çalışmadığı ile ilgili bilgi yok.